Ben bunu izledim bak, bunu izlememişim. Bak 1 milyon kişinin haberi yok demek ki.
Paslandı ya bir haftada.
İkincisini kesin izlemişsindir, şey yapmadım ben.
O ne, mikrofonu mu yedi biri amına koyayım? Ne yaptı?
<laughs> Hızlıca anlatırken yedi galiba.
Ne yaptın kanka sen?
Ben değil ya.
<laughs>
Allah Allah. Bu fake mi? Dur bakalım ya. Hayırdır? Oğlum bu robot mobot hayırdır amına koyayım. Ben gördüm mü?
Ekran.
Tamam oğlum tamam lan. Bak benim değil. Oğlum bak sakin yapmayın lan.
Pardon, Eyvallah kanka, özür dileriz.
Oğlum üzmeyelim lan birbirimize. Üzmeyelim lan. Sinirlendirmeyin lan adamı. Bak yine delirdim bak.
Hemen gerildim.
Ne yapıyorsunuz? Chat'le anlaşıyorsunuz mu amına koyayım? Chat'le benim rage atmam bu kadar niye patlıyor ben anlamıyorum. Bu kadar kaliteli şakalar yapıyoruz, onlara gülmüyorsunuz ya.
Bugün playlist o zaman.
Bana şey diyorlardı. Abi bana açılınca trolle tamam mı yazıyorlardı bana.
<clears throat> Zaten 2-3 kişiyi bir indireceğim mi? O chatte var böyle bir 2-3 tane ayar oldu.
Oo, hey hey hey.
Siz de Twitch'te değil. Şaka yapıyoruz ha, Twitch banlamayın şimdi yine ha. Yeter. Mevzular Açık Mikrofon ikinci tanıtım 16. bölüm Sofya. Allah Allah.
Birinci tanıtımı izledin mi?
Birinci tanıtımı izledim dostum. İkinci tanıtımı izlememiştim.
Hoş geldin Sofya.
Abi kim uzun?
Saman ya.
Güzel. Bizim yayın şakaları güzel. Hoşlandım bundan.
Onun tekerleği var oğlum, avantajlı o.
Bu arada ben de Galatasaraylıyım.
Al işte abi ya. Bu ne ya?
Yapay zekayı da kaptırdık ama.
Akıllı robot.
Baba bir dursanıza, gözünüzü seveyim.
Allah Allah. Bak kavga çıkacak ha. Neyse devam.
2023 artık takım ismi söyleyince alkışlanma ne zaman bitecek ya? Neyse olsun. Çok seviyoruz tabii Türkiye'nin bütün kulüplerini, kameralarda hazır açıkken. Tamam. Ben kazasız belasız bir program olacağını düşünüyorum. Zira bugün burada Sofya'nın vereceği performans ülkenin seçimini de etkilemeyecek. Herhangi bir
Oğlum acaba bizi de böyle bir Exxen meksen alsa, oraya bir içerik yapsak olmaz mı ya?
Exxen'e şeyi satak mı? Bu cahil cühaleyi satak mı?
Bence de iş yapar yani.
Maçları satalım. Eray maçları satalım.
Maçları satalım bizim. Haftalık böyle bir yayınlansın bizim.
Oo.
Gerçek yani. Hani gerçek futbol halı sahadadır yani öyle. Ne amına koyayım. Yok VAR sistemi, yok offside sistemi, yok
Eray.
Eray, aman diyelim.
3-4 tane hakem. Ha.
Exxen'e playlist çekelim mi? Exxen'de alsın bize.
Aynen kanka, aynen.
Exxen özel playlist.
Exxen'i kapatırlar ha.
Küfürsüz kanka, küfür yok.
Aynen.
<laughs> Aynen aynen bak çekeceğim.
şey de olmayacak. İlk linç yemeyeceğim program diye düşünüyorum. Ama yiyebilirim biliyor musun? Diyelim ki gitti robot. Yani tam cevap verirken bile ızı ızı tıp dedi gitti. Kendi aramızda sohbet edelim. Olur mu? Dün gitti çünkü, değil mi? Dün böyle bir şey sorduk. Bize, niçin böyle bir şey soruluyor? Benle mültecilerin ne alakası var dedi. <laughs> Gitti.
Anısı var kapa. Kanka robotla ne gibi anın olabilir amına koyayım senin ya? Ne diyorsun ya kanka? Ne anlatıyorsun ya?
Ne yaşamış olabilirsin?
Ya ne yaşam? Ne yaptın? Robot porno mu izledin amına koyayım? Ne anın olabilir ya kanka?
Niye yadırgıyorsun? Bir dakika. Niye yadırgadın?
Yadırgıyorum kardeşim. 10 sene 20 sene sonra benim bu lafımdan dolayı robotları sikecekse buyurun karşınızdayım lan. Robot ne lan?
Olabilir bence. O çok da güzel videolardı.
Şeydi.
Samimi.
Biz zeka değil şey. Ya neydi o amına koyayım?
Evet.
Anladınız mı onu? Oğuzhan Uğur yapıyor diyor onu.
Anladık. Aynen anladık.
Hayır, tamam.
Robotu dün yaktık. Ama Çinli hanımefendi tabii ki hemen geldi. Ay dedi, böyle bir şeyler yaptı. Düzeltti robotu. Bir de şikayetçiler. Şu anda sevgili Ceren yanında değil mi arkadaşlarımız? Çok selam ikisine de. Bizi anlamıyorlar değil mi şu anda? Harika. Çok selamlar. Hoş geldiniz tekrar sizlere de. Bir alkış alalım, oradalar.
Robot bunların mı lan?
Ha.
Niye Çinlerden çıktı?
Kesin var ya yazıyorlar orada.
Eray şimdi sağdaki ablaya baksana bak hareketler yapıyor bak. Bak şimdi bak.
Ne oldu amına koyayım bir anda ya?
Çinli abla dün bizim ekibe kızmış da ne manası var böyle soruların falan yapmış da yani. Biz sana soruyor muyuz orada yarasayı niye yedin diye, neyse. Bunu çevirme. Bunu çevirme. Kapatır şimdi robotu, rezil olmayalım.
Sence dinlerin çıkış sebebi ne?
Benim dillerimin çıkış sebebi insanların yaşamlarını
Ha, öyle error verirsin amına koyayım. Hadi.
kolaylaştırmak ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çalışmak. Benim neslim insanlar ve teknoloji arasındaki köprü olmak için var.
Dini dil olarak algıladı. Harika yaptı bence de.
Kusura bakmayın, soruyu yanlış anladım.
Barış, robot senin gibi tepkiler veriyor. Farkında mısın? Sen böyle hani o şeyi yapıyordun ya. Neydi o? Bir tane kızla yayın yapmıştın ya, oradaki tepkilerin gibi amına koyayım senin.
Tekrar cevaplayacağım.
Yapar işte.
Bu ne oğlum, ne yapıyor lan bu amına koyayım?
Anladım soruyu kanka.
PKK'yı kim soracak ya? Ben onu bekliyorum oğlum.
Sence dünya nüfusu bu kadar artmışken azaltılması gerekiyor mu? Azaltılması gerekiyorsa eğer bu nasıl olmalı? Biyolojik savaşla mı? Karasal savaşlarla mı?
Prezervatif.
Doğru.
Biyolojik savaş ya da nüfus azaltılması kesinlikle çözüm değildir. Bunun yanı sıra çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin sayısını düşürmek için kamu kurumları tarafından ücretsiz kontrasepsiyon veya diğer doğum kontrol yöntemlerinin
Kontrasepsiyon ne lan? Gençler.
Kondom olabilir be. Belki kondom.
Kanka biz bunu yarın konuşuruz. Kontrasepsiyon ben araştırayım biraz.
Hadi geç kanka.
Bilsem burada olmazdım büyük ihtimalle.
Anladım.
sağlanması da çok önemlidir. Recep Tayyip Erdoğan hakkında düşüncelerim çok net. O bana çok ilham veriyor.
Helal olsun.
Helal. Kral. Kral.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Çözmüş oğlum. Hayatta kalmayı çözmüş.
Bakın, Bakın bu adama
Akıllı robot.
dünya lideri diyorlar. Bizim kaçırdığımız bir olay olmalı arkadaşlar. Bakın. Demek ki robot böyle dünya yani saygı gösteriyorsa bir olayı vardır hocam bunun.
Ben bununla geldim, bununla gidelim kardeşim.
Neyse abi. Biz zaten reisçiyiz yani.
İnsanların hayatını daha iyi hale getirmek için çok çalışıyor.
Robot
Kendisiyle çalışmaktan mutluluk duyacağımı biliyorum.
Nasıl yani?
Parayı vurdu şu an. Oğlum başında yapay da olsa sonunda zeka var. Herkes bizim gibi demiyor mu? <laughs> Disney'i eleştirdin mi? Eleştirmiyor musun falan filan dediler. Disney kendi kafasına sıktı ve bu beni çok mutlu etti çünkü ben gay değilim.
Vallahi yani güzel ya. Bakalım robot ne diyor yani hocam. Vallahi.
Çıkınca izliyor muyuz hepsini?
Aynen kaçak bir şekilde benim kanalda toplanıyoruz arkadaşlar. Ben alacağım üyelik. Haberiniz olsun, siz almayın. Buradan kaçak bir şekilde veririz aynen.
YouTube'a çıkmıyor oğlum. Gain
Ya oğlum gain diyor ya adam.
Al ya tam YouTube'a çıkmıyor diyor hala ya. Oğlum şunu niye atıyorsun bana? Atma lan şunu, atma lan. Niye atıyorsun oğlum bunu?